Best Podcast kanalından hepinize selamlar. Bugünkü konumuz hayatta başarılı olmanın sırlarıyla ilgili olacak. Hayatınızı çok daha kaliteli bir hale getirmek için güzel hedefler belirlemelisiniz. Hayatınızın belli başlı dönemlerinde bir şey yapmayı çok isteyebilirsiniz. Hedef belirlemek gerçekten de oldukça güzel bir şeydir. Fakat bu aşamada bazı sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Amacınızı belirledikten sonra o amacı gerçekleştirmek oldukça önemlidir. Lakin belirlediğiniz bu hedefi gerçekleştirmek adına bir şeyler yapmalısınız. Bu podcastimizde sizlere hayatta başarılı olmanın 5 sırrından bahsedeceğim. 1. Kendinize bir hedef önerin. Öncelikle yapmanız gereken şey kendinize bir hedef belirlemektir. Gerçekten de başarmak istediğiniz bir hedef. Bu noktada inandığınız sürece hiçbir şeyin imkansız olmadığını unutmamalısınız. Bu yüzden çıtayı çok yükseğe ayarlamaktan korkmayın. Gerçekten de maksimuma ulaşmanızı tavsiye ederim. Ulaşmak istediğiniz hedefi netleştirdikten sonra onu bir deftere yazın ve bunun ne olduğunu, ona nasıl ulaşmayı planladığınızı not alın. Bu şekilde hedefinizi bilinçaltınıza kazıyacaksınız ve hedefinize daha sadık kalacaksınız. 2. Hedefiniz için bir son tarih belirleyin. Aynı defterde amacınızı gerçekleştirmek için bir son tarih de belirleyin. Bu tarih seçilen hedefe bağlı kalacak bir şekilde ve çok uzun veya çok kısa olmayan gerçekçi bir son tarih olmalıdır. Tarihlerin gözünüzü korkutmasına da izin vermemelisiniz ve eğer makul bir sebep varsa tarihi değiştirebilirsiniz. Fakat başlangıçta hedefiniz için planladığınız son tarihe uymaya çalışmalısınız. Tarihleri belirlemeye gelince hedefinizi haftalık küçük alt hedeflere bölmeniz daha sağlıklı olacaktır. Yani bu şekilde her hafta sizi gerçek hedefinize yaklaştıracak küçük bölümleri halledebilirsiniz. 3. Sadece başlayın. Bir gökdelen inşa etmek için her şeyden önce ilk tuğlayı inşaata koymalısınız. Yani her ne olursa olsun belirlediğiniz amaca bir şekilde başlamalısınız. Amacınızı gerçekleştirmek için doğru ilk adımı atın. Bugün size ulaşılamaz gibi görünse de bir süre sonra amacınızın yavaş yavaş tamamlandığını gözlemleyeceksiniz. 4. İnançlı olun. Başarılı olmak için hedefinize ulaşabileceğinize inanmanız çok önemlidir. Çünkü bunu başarabileceğinize inanmazsanız hedefinize ulaşamazsınız. İnanç olmadan başarılı olmaz. Zihninize kaydetmelisiniz. İnancınızı ve motivasyonunuzu sürdürmek için size şu alıştırmayı yapmanızı tavsiye edebilirim. Kendinizi sanki hedefinizi tamamlamış gibi düşleyebilir ve hedefinizi tamamladıktan sonra hayatınızda nelerin değişeceğini hayal edebilirsiniz. Basit ve saçma görünüyor olabilir ama inanın etkili olacaktır. 5. Asla pes etmeyin. Yapabileceğiniz en büyük hata teslim olmaktır. Asla pes etmeyin. Hedefinizi gerçekleştirmek için basamaklarına adım attığınız bu merdivenin bazı adımları yıkık, dökük olabilir. Lakin sağlam adımlar atmalısınız ki merdiveni tamamlayabilirsiniz. Sizi hedefinizden ayıran her engeli aşmak onu başarmanın altın anahtarlarından birisidir. Bu yüzden asla pes etmeyin. Arkadaşlar bu podcastimizin de burada sonuna gelelim. Sizin başarılı olduğunuz neler var? Başarı hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.
Diğer podcastlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.